Tekrar merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere birkaç ek bilgi vereceğim. İsveç'e gelmeden önce Türkiye'deyken yapmanız gereken, hazırlamanız gereken, konsolosluğa vermeniz gereken, Migration Agency'ye vermeniz gereken belgeler nelerdir? Sizleri de burada neler bekliyor? Onlarla ilgili birkaç bilgi vereceğim. İsveç'le ilgili bir aydır buradayım biliyorsunuzdur. Bir aylık gözlemlerimi sizlere aktaracağım. İnsanlar nasıldır? İşte daha önce izlediğimiz gibi videolarda birçok YouTube'da video izledim ben. YouTube'da karşılaştığım birçok videoda bizlere anlatılan İsveç'te benim gördüğüm İsveç arasındaki farklar nelerdir? Biraz onlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar, sözleşmeyi imzaladınız ve buraya geleceksiniz. Şimdi yapmanız gerekenler, daha doğrusu benden istenen belgeler nelerdir? Onları anlatacağım. Benim firmam bütün Migration Agency işlerini, yani göçmenlik bürosu işlerini kendisi halletti. Ve benden beklenenler şunlardı. Bir tane questionnaire form dedikleri işte soru formu var. İşte çocuğunuz var mı? İşte doğum yerin nedir? Doğum tarihin nedir? Kaç çocuğun var? Çocuğun yasal velisi sen misin? Vesaire gibi soruların olduğu bir soru formu var. Önce onu dolduruyorsunuz. Sonra Power of Attorney denilen bir vekaletname var. Benim buradaki firmamdaki HR'daki ilgili kişi için bir vekaletname doldurdum ki buradaki işlerimi o takip edebilsin diye imzalayıp gönderdim kendisine. Tabii ki pasaportlarımızı istediler. Onun dışında bizden istenen benim ve eşimin diploması İngilizce versiyonu olmasıydı. Evlilik cüzdanımızın İngilizce versiyonu. Çünkü bizim evlilik cüzdanlarımız Fransız kanununa göre olduğu için Fransızca arkadaşlar ve bunu nüfus müdürlüğünden gidip çok dilli evlilik cüzdanı belgesi alıyorsunuz. İçinde Almanca var, İngilizce var vesaire 9 ayrı dilde belge oluyor. Aynı şekilde çocukların doğum belgesini alıyorsunuz nüfus müdürlüğünden çok dilli olarak. Bir de arkadaşlar buradaki mühendis olarak geliyorsanız benim firmamın söylediği bu. Burada Union'a başvurmaları gerekiyor firmanın. Union'da sizden CV'nizi istiyorlar. Normal bildiğiniz CV dolduruyorsunuz. Hem eşiniz hem kendiniz için CV doldurup veriyorsunuz. Ondan sonra Union bir belge imzalayıp Migration Agency'ye gönderiyor. Migration Agency ondan sonra sizin hakkınızda karar vermeye başlıyor. Ama öncelikle sendikaya, yani Union dediğim buradaki sendikaya sizin belgelerinizin ilk başta oraya gitmesi gerekiyor. Migration Agency için toplamanız gereken evrakların hepsi bu kadar. İsveç Göçmenlik Dairesi'ne belgeleri verdikten sonra arkadaşlar yaklaşık 2 haftalık bir süre içerisinde sizin buradaki oturum izninizle ilgili karar çıkıyor. Karar olumlu ise sizin Türkiye'deki İstanbul İsveç Başkonsolosluğu'na giderek orada biyometrik veri bırakmanız gerekiyor. Biyometrik veriden kasıt nedir? Bir fotoğrafınızı çekiyorlar ve bütün aile üyelerinizin gitmesi gerekiyor burada. O önemli bir konu ve imza atıyorsunuz, o kadar. Ondan sonra tekrar bekliyorsunuz ve yaklaşık 2 ile 3 hafta içerisinde sizlere bir bizim aynı kimlik kartımız gibi permit kart diye bir kart geliyor. Resident permit kart geliyor. Yani oturum izin kartı geliyor. Ondan sonra o kartla beraber, pasaportunuzla beraber ülkeye giriş yapabiliyorsunuz. Eğer bir Resident Permit kartınız var ise ülkeden çıkarken, yurt dışına çıkarken yurt dışı çıkış harcı ödemenize gerek yok. Direkt geliyorsunuz. Buraya geldiğinizde zaten direkt kartınızı okutuyorlar. Pasaportunuza giriş yaptığınıza dair bir mühür basıyorlar ve ülkeye giriş yapıyorsunuz. Bunlar bu kadar. Buraya geldiniz, ülkeye geldiniz. İlk yapmanız gereken şey nedir diye bununla ilgili zaten birçok video görmüşsünüzdür. Arkadaşlar işte ilk yapmanız gereken işte şunları yapmanız, bunları yapmanız lazım falan diyorlar ama benim karşılaştığım şu, bunların hepsini unutun. Buraya ilk geldiğinizde yapmanız gereken bir person number'a başvurmanız, Personal ID'ye başvurmanız. Personal ID gelmeden bu ülkede hiçbir şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, Personal ID olmadan belediyenin biletlerini sattığı Vasa Trafik diye Göteborg'a özel bir tane application var. Oraya üyelik bile açamıyorsunuz. Her şeyde Person Number ihtiyacınız var. Person Number'dan sonra daha da önemlisi olan Person ID Card diye bir şey var. Person Number'ınızın gelmesi yetmiyor. O number'ın dijital ortamda tamamen sizin olduğunuza dair böyle biyometrik bir eşleştirme yapılması gerekiyor. Onu da ID Card diyorlar burada. ID Card. Person number'ınız geldikten sonra yine tekrar gidiyorsunuz arkadaşlar. Skatteverket'e başvuruyorsunuz. Ben ID kart almak istiyorum diye size bir randevu veriyorlar. Yine bir biyometrik veri veriyorsunuz. Bir fotoğrafınız falan çekiliyor. 400 kronda para veriyorsunuz ve ardından 2 haftalık bir süre içerisinde ID kartınız geliyor. ID kartınız geldikten sonra resmen otobana dönüyor. Artık yolunuz, her şey açılıyor. Çünkü ID kart çok önemli. ID kart şöyle önemli. ID kartınız olmadan Bank ID ve banka hesabı açmayla ilgili problemleriniz çözülemiyor maalesef. Bank ID demek burada her şey arkadaşlar. Bank ID'niz olmadan bütün her yerdeki dijital imzanız gibi bu sizin olmadan hiçbir işlem yapamıyorsunuz. O yüzden öncelikle bank ID'niz gerekiyor. İsveç'e geldiğinizde ilk yapmanız gerekenler bunlar. Buraya geldikten sonra eğer bir çalışan olarak geldiyseniz A-Kassan diye bir tane sendika ve sigorta diyeyim sistemi var burada. Bu A-Kasa'ya üyelik yapıyorsunuz arkadaşlar. Fiyatını da tam hatırlamıyorum ama çok fazla bir şey değil. 150 ile 200 kron civarında bir aylık bedeli var. Tam fiyatını bilmiyorum. Daha sonra belki bulursam aşağıya şey yaparım. Fiyatını yazarım. Bu ne işe yarıyor? Bu A-Kasa arkadaşlar sizin aslında işsizlik fonunuz, işsizlik sigortanız. Eğer burada işinizi kaybederseniz bu A-Kasa'ya yaptığınız üyelik sayesinde maaşınızın %80'ine kadar size ödüyorlar aylık olarak iş bulana kadar. Gelelim İsveç'le ilgili olan düşüncelerime. Neler gördüm, neler ettim, buraya gelmeden önceki bilgilerim nelerdi, nelerle karşılaştım. Şimdi arkadaşlar, buraya gelmeden önce işte YouTube'da birkaç kişinin videosunu izledim. İşte bir tanesi de ünlü Ruhi Çenet'in kız kardeşinin işte İsveç'le ilgili videosuydu falan. İşte orada öyle bir enteresan bilgiler var ki buradaki insanlar yalnız ölüyorlar, asosyaller, birbirlerinden uzaklar, Kesinlikle size yaklaşma. Abi ben buraya geldiğimden beri kesinlikle bunların alakalı hiçbir şey görmedim. Yani Göteborg'da özellikle böyle bir şey görmedim. İnsanlar soğuk diyorlar. Tam tersine ben insanlar Türkiye'den daha sıcak gördüm burada. Yaşadığım olayları anlatayım arkadaşlar. İlk gün Göteborg'a geldim. Havalimanından çıktım. Şehir merkezine geldim. Otele yerleşeceğim. Telefonumun şarjı bitti. Telefonumun şarjı bittiği için otelimi bulamadım. Birkaç tane kebap yazan yer gördüm. Bir tanesi Suriyeliydi. Dükkanı açanlardan biri. Gittim yanlarına. Dedim ki böyle böyle ben şu adresi arıyorum diye sordum. Şu tarafta deyip gönderdiler. Yardımcı olmadı, sallamadılar bile beni. Taksiciye gittim. Taksici de sanırım Pakistanlıydı. Tam hatırlamıyorum ırkın neresi olduğunu ama yaklaşık ben otele 100-150 metrelik bir mesafedeyim. Şimdi telefondan açtığımda baktığımda gördüm, orada yazıyordu. Benden 500 kron gibi para istedi. Tamam dedim, kredi kartıyla ödeyeceğim ama dedim. Kredi kartı sistemim çalışmıyor, nakit alabilirim dedi. Çünkü şöyle dolandıracak beni. Kredi kartı sistemine o kadar mesafede o parayı alamaz çünkü. Onda öyle olunca tamam dedim kardeşim, ben kendim bulurum, teşekkür ederim dedim, gittim. Neyse yolda yürüyorum. Bir tane kilisenin önünde 3 tane İsveç'te kiliseden çıktılar. Dedim ki böyle böyle şarjım bitti. Otelimi bulamıyorum, bana yardımcı olur musunuz dedim. Adamlar baktılar otele. Ha tamam dediler, burası çok uzak değil, buraya yakın. Ama dur şimdi sen kaybolursun dediler. Bir tanesi geldi benim valizimin bir tanesini aldı. Dur sana yardım edelim dediler. Beni otelin kapısının önüne kadar getirip bıraktılar. Sonra teşekkür ettiler, gittiler yollarına. Yani bu hakikaten böyle ilk gün için benim için zor başlayıp güzel biten bir gün olmuştu. Ondan sonrasında örneğin müdürüm, buraya geldim, ev kuruyorum. Dedi ki işte mobilya almaya çalışıyorum falan. Senin şimdi bunlara ihtiyacın olur mu diye kendi evinde kullanmadığı mobilyalar varmış. Fotoğrafların yanında. Evet olur, kullanabilirim dedim. Adam gitti kendisi. Burada şey var arkadaşlar. Arabaların arkasına römork olarak takılan petrollerde trailerler var kiralayabilirsiniz. Gitti ondan cebinden kiraladı. Bütün mobilyaları getirdi. Evimin içine kadar da taşıdı. Oradan yüklerken de karısıyla beraber yüklemişler. Ağır mobilyalar bir de. Yani hafif şeyler de değildi. Koca koca vestiyerler vesaireydi. Eşiyle beraber araba yüklemiş. Buraya geldi. Benim evimin içine kadar da taşıdı. Oturduk, sohbet ettik. Çocuklarımla falan tanıştı. Ya bunlar aslında bizim ülkemizde çok böyle görebileceğiniz şeyler olduğunu pek fazla inanmıyorum. Tabii ki birçok yerde bulabilirsiniz ama bu kadar yardımsever olduklarını tartışılır yani. Bizim ülkemizde biz bu kadar ben yapar mıyım? Ben bile yapmayabilirim yani. Hani diyorlar ya işte insanlardan hep uzak dururlar, kaçarlar, soğukkanlılar falan. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Mesela benim ofisimde bir tane arkadaş var. Benim evimin olduğu yönde Yakında değil ama başka bir yoldan gitmesine rağmen oturan bir arkadaş var. Bana kendisi geldi, dedi ki ya dedi ben de zaten o taraftan geliyorum. İstersen hani bir paralel caddeden geçiyorum ama sen eğer benimle gelmek istersen seni de alayım sabahları falan dedi. Ya tamam dedim, olur, işime de gelir aslında dedim ama bir şartım var dedim. Ben sana benzin parasını ödemek istiyorum. Eğer seninle yolculuk edeceksen bunun parasını ödemek istiyorum dedim. O dedi ki ne alakası var dedi. Zaten dedi ben her gün bu yolu geliyorum dedi. Benim kilometrem vesairem de artmıyor dedi. İşte sabahleyin dedi. Sohbet ederek gelmiş olurum senin için dedi. Para falan istemiyorum kesinlikle falan dedi. Ve şaşırdım ben mesela. Teşekkür ettim, kabul ettim. Şimdi bahsettiğim arkadaş ve kız arkadaşına eşim de geldi benim. Bir Türk gecesi, Türk yemeği gecesi yapıp onları bir davet edeceğiz. En azından bir teşekkür mahiyetinde öyle bir şey yapacağız. Onun dışında insan kaynaklarındaki işte benim buradaki o bütün süreçlerimi takip eden arkadaşın benim kızımla yaşıt bir kızı varmış. Dedi ki bana, kızın dedi bazı kıyafetler var benim kullanmadığımız dedi ayakkabı kıyafet falan var. Kızın dedi ayakkabı numarası ve kıyafet size'ını söyler misin dedi. Söyledi. Bana bir poşet kıyafet getirdi çocuklarım için. Sağ olsun yani bunları onlara ben söylemeden düşünmesi falan. Düşünsenize arkadaşlar, buraya gelmeden önce YouTube üzerinden videolar izliyorsunuz. İşte dünyanın en yalnız insanları, en soğuk insanları, kesinlikle yakın birbirlerine gidip yakınlaşmazlar. Kimse sana arkadaşlık kurmak için çaba göstermez falan diye bir sürü video izliyorsunuz. Buraya geliyorsunuz, tam tersini görüyorsunuz. Diyorlar ki dünyada en fazla antidepresan kullanan insanlar orada diyorlar. Valla Göteborg için konuşuyorum ve son bir aylık tecrübem için de konuşuyorum. Ben kesinlikle böyle bir şey görmedim. Tam tersine dünyanın bence en sıcak insanları, sıcakkanlı insanları, daha doğrusu çok yardımseverler. Ve bir İsveçli'ye gidip benim böyle böyle bir problemim var dediğinizde size yardım etmeme ihtimalini olacağını düşünemiyorum şu an için yaşadıklarımla, bulunduğum ortam itibariyle. Bu da böyle İsveç'le ilgili gözlemlerim. Göteborg'da hava çok mu soğuk? Hayır arkadaşlar, çok soğuk değil. Ben buraya gelmeden önce işte donacağız, ne yapacağız, eksi 20'ler falan vardır orada falan diye düşünüyordum. Alakası yok. Burası Göteborg için söylüyorum. İstanbul'dan çok farklı değil. Ben buraya geldim ve bir ay oldu. Tam kışın, kara kışın ortasındayız. Sadece bir defa kar yağdı. O da geçen hafta. Onun dışında kar yağdığını bile görmedim. Hava işte genelde 4 ile 10 derece arasında değişiyor şu ana kadar. 2 hafta sonra hepinizin daha önce bildirdiğim gibi Volvo'daki işime başlayacağım. Consultant olarak Volvo'ya geçeceğim 21'inde. Bu da şu demek oluyor. Biliyorsunuz ben araba karşılaştırmaları, arabaların güvenlik açısından karşılaştırmalarını yapan bir kanalım aynı zamanda. Bundan sonra Volvo ile ilgili bir video çeker miyim? Yani etik olur mu bilmiyorum. Bununla ilgili görüşleriniz, düşünceleriniz varsa lütfen aşağıdaki yorumlara yazın. Beni de yönlendirin. İşte Volvo ile ilgili video çekmem doğru olur mu olmaz mı bilemedim. Şundan eminim ama ileride bir Volvo arabasıyla başka bir arabayı karşılaştırdığımda güvenlik açısından Kesinlikle ne düşünüyorsam onu söyleyeceğimden eminim. Bu yönden herhangi bir kendi adıma bir kaygım yok. Hani Volvo'da çalışıyorum, onu kayırayım falan girecek halim yok açıkçası. Ama şunu yapacağım bundan sonra. Burada artık kanalda şunu yapmayı düşünüyorum. Arabanın güvenlik açısından inceleyeceğim. Gideceğim arabanın malzeme kalitesini, iç kalitesini, tasarımını vesaire hakkında da sizlere birkaç bilgi vereceğim. Bildiğiniz üzere yaklaşık 16 yıldır araç otomotiv tasarım sektöründeyim. Biraz belli başlı bilgilere haizimdir. Sizlere bu araç incelemelerinde tasarımda buranın neden böyle yapılmış olduğunu vesaire gibi böyle ince detaylarda paylaşma planı içerisindeyim. Yakında görüşürüz. Aklımda olan ilk araba incelemesi Tesla 3 olabilir veya Polestar olabilir. Bakalım, buna da henüz karar vermedim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Sorularınız varsa yazmaktan çekinmeyin. Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Bildiğiniz üzere Instagram adresim Bahattin Akkaya. Şuraya da hemen ekliyorum. Her zaman sorabilirsiniz. Her zaman beni arayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.